Hala
Deniz Erk, Allah kolaylık versin kardeşim.
Tamam. Sana da versin kanka. <laughs>
Allah razı olsun.
Tamam.
Seninki daha haylaz gibi duruyor ama benimki bence daha haylaz.
Tamam bir dakika. Ben modu tanıtıyorum da şu an. Böyle her yeri yemiş.
Ne yapıyorsun?
Yani ben şu an öylesine şehirde dolaşıyorum. Böyle her yeri yemiş görebiliyoruz. Şimdi gösterdiğimiz başka bir şey de var. Neredeydi? Bunlar.
En kolay sürülen şey bence motor şu an şehirde.
Motor mu diyorsun?
Bence motor. Ya da Formula bir de olabilir.
Ya da normal senin şey dediğin, abi unuttum lan. Tofaş arabalar da olabilir. Onlar da kolay sürülüyor.
Ya ben ona binemiyorum. Ona bin...
Dur başka neyi gösterecektik? Bu da böyle bir kıyafet.
Videoya başladın mı?
Başladım.
Tamam.
Bunlar da böyle silahlar. Şimdi silahları bir deneyelim. Bir şundan başlayalım. Bunun, bunun mermisi onmuş. Böyle vurabiliyoruz. Şimdi bir örnek göstereyim. Mesela neredeydi bizim yer? Spor salonunun olduğu yerde vardı. Bir oraya gideyim. Bir hemen buraya gideyim. Burada bizim şey vardı. Şöyle vurmayı deneyelim. Tamam. Bu da böyleydi. Beğendiyseniz on yazın. Bunu kullanmadık herhalde. Bunu kullanmışız. Kar doksan sekiz falan yazıyor. Bunu bir deneyelim. Yok, bunu da kullanmışız. Doğru düzgün herhalde bütün silahları kullandık. Teci kullanmadık diye hatırlıyorum. Aynen. Teci de böyle vuruyor. on sekiz tane mermisi var.
Bu şey, bu camları da kırabiliyor. Bir göstereyim. Bu silahların hepsi camları kırabiliyor. Bir örneğin bu evde gösterelim. Şey bitmiş. Tabii biz burayı bir tamir edelim. Böyle yaptım.
Benzer yağmur hızlanma şey.
Tamam. Bir dakika. Şimdi hallettim. Şimdi yapmamız gereken e bir de başka bir şey, şu bıçaklar da gelmiş. Bıçak da var. Bıçaklar ne işe yaradığını bilmiyorum ama bir silahlarda insanları nasıl öldürdüğümüzü bir göstereyim. Bunu kullanmadık diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi bir tane de rastgele bir köy yumurtası gibi bir tane alalım. Köylü değil de modla beraber gelen şu spawn N P C ile şey yapalım, halledelim. Bunları düzenleyebiliyormuşuz böyle. Ben böyle kalsın arkadaşlar. Ben böyle vurabiliyoruz. Yok oldu direkt. N P C olduğu için şimdi bir köylü üzerinde deneyelim. Köylü üzerinde nasıl oluyor acaba, çok merak ettim. Köylü yumurtası burada. Bir olduğu yerde kalsın. Hasar verebiliyor. Acaba öldüğünde ne olacak, bir ona da bakalım. Köylüler ölümsüz öldü gibi duruyor. Tam öldüler. Burada bir tane bir, bir şey oldu arkadaşlar. Bir silah daha göstereceğim. Hatta iki tane daha göstereyim, videoyu bitireceğim. Hangisini göstersem acaba? Şunu hiç kullanmadım herhalde. Aynen. Şimdi bununla da bir deneyelim. Şöyle vurmaya çalışalım. Dört vuruşta öldü. Bir kere daha deneyelim. Öldü.
Şimdi şunu hiç görmedim. Bu ne işe yarıyor? Bir ona da bakayım. Bilmiyorum ben bunun ne işe yaradığını ama bir başka bir şeylere bakalım. Bunun sadece tek hasarı var. Herhalde büyük bir şey de olabilir. Tek hasarı ondan şehir dışında deneyeceğim bunu. Ben büyük bir hasar veriyordur diye. Bir burada deneyeyim. Köylü üzerinde deneyeceğim. Bir deneyim var. Şimdi ben buraya demir golem koydum. Demir goleme tek mi atacak acaba? Onu merak ettim. Gerçekten de tek atıyor. Gerçekten de tek attı. Herhalde en güçlü silah bu olabilir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.